Ders çalışmayı sadece test olarak algılayan var. Bu şunun gibi bir şey. Araba kullanmayı öğreniyorsun kardeşim. Araba sırf direksiyondur. Değildir. Otomatik vites değilse araban, senin vites direksiyon koordinasyonunu kurman gerekir. Birçoğunuzda gördüğüm hatalardan bir tanesi de önünüze şak diye çıkarıyorsunuz bir testi. Bu tıpkı vitesin yerini bilmeyen, debriyajla gazı karıştıran adamın şak diye arabaya oturması gibi bir şey. Önce bir konu çalışılır, konuyla ilgili bir özet kağıdı çıkarılır, ondan sonra bir test çözülür. Peki konuyu öğrenip öğrenmediğimi nasıl anlayabilirim diye düşünüyorsanız eğer, önünüze konuya dair bir test alabilirsiniz. Bu testi yirmi soruluk bir test diyelim ki çözdünüz ve testte dokuz tane doğrunuz var, on bir sorunuz da boş veya yanlış, ama boş olması daha büyük bir sıkıntı, konuyu gerçekten anlamadığınızı gösteriyor. O zaman geriye dönüp konuyu çalışmak zorundasınız. Konuyu bir kez çalışın, bir tane daha test çözün. Bu doğru sayınız yirmide on beşin mesela üzerine çıkmadıkça konudan eksikleriniz var demektir. Ama testi aldınız, on yedi tane doğru yaptınız. Bir tane daha aldınız, on sekiz tane yaptınız. O zaman okey, konuyu biliyorsunuz, test çözmeye devam edebilirsiniz.
Pinekleme, inekle.